Anne, hazır mısın? Are you ready?
Evet. I was born ready.
Okay. Bugün neredeyse hayatımı kaybettiğim için <laughs> hastalıklarla ilgili. Bak, hastalık gerçekten bu çok önemli. İngilizce bilmeniz gereken ifadeler. Çünkü bir yerde hastalanırsınız, bilmezseniz ne yapacaksınız?
Allah korusun.
Allah korusun. Hazır mıyız?
Aynen. Uh, yes.
I don't... Hastayım.
I don't feel well.
Boğazım ağrıyor.
My throat hurts.
Ya da sore throat. Ama my throat hurts daha çok duyacağınız şey.
Um,
Kulak ağrısı.
my I have earache or my ear hurts.
Erik.
But earache, <laughs> earache,
Erik değil. Erik değil arkadaşlar. <laughs> Ear ache.
ache sancı oluyor ya, ear da kulak.
Ateşim var.
I have a fever.
Burnum akıyor.
I have runny nose. <laughs>
Nereye run yapıyor?
Yakalarız.
Tansiyonum düştü.
<laughs>
Tansiyonum düştü.
My blood pressure went down.
Dropped.
Dropped.
Güneş çarpması.
Sunstroke. <laughs>
Ya da heat stroke. Bugün güneş çarptı bana. Gerçekten. Gülüyor ama vallahi çok kötüydü.
Vallahi maceralı bir gündü. <laughs>
Mide bulantısı.
Nausea or nauseated.
Bayılacağım.
Oh, I, I, <laughs>
Aha. Çok arkadaşlar benim kusura bakmayın, bugün ölüyordum.
I am going to faint.
Bugün gerçekten bayılacaktım. Neyse arkadaşlar, bunlar gerçekten çok önemli şeyler.
I
Herkesin öğrenmesini tavsiye ederim. Ben orada canavlıyla yerde yatarken annem alışveriş yapıyordu hala. Hemşireler <laughs> zor getirdi.
beni bırakıp <laughs> banyoya gidiyorum dediği için, ayrıldığı için oldu. <laughs> Siz beraberken bir şey yoktu.
Bence annem bana orada dondurma ısmarladı. Dondurma bir şey attı. <laughs>
Ismarlasam bir türlü. <laughs> Ismarlamasam
Ölümüne.
kadayıf.
Hadi görüşürüz. Bunları öğrenin ha. Anneniz sizi öldürmeye kalkarsa.
Bilmeniz gerek.